Yeni bir liderlik rolü hem çok heyecan verici hem de biraz korkutucu, değil mi? Bugün bu kritik ilk 100 günü nasıl bir endişe kaynağından alıp bir başarı hikayesine dönüştürebileceğimize bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Gelin işe en başta konunun ciddiyetini ortaya koyan sarsıcı bir istatistikle başlayalım. Yeni ve üst düzey bir pozisyona atanan liderlerin tam %40'ı, yani düşünsenize neredeyse her iki yöneticiden biri ilk 18 ay içinde başarısız oluyor. Bu rakam oyunun ne kadar zorlu olduğunu ve hazırlıklı olmanın neden bu kadar hayati olduğunu aslında çok net gösteriyor. Peki bu istatistik bir kader mi? Tabii ki değil. Asıl soru şu: bu %40'lık başarısızlık oranını nasıl alt eder ve daha ilk günden itibaren fark yaratmaya başlarsınız? İşte bu analizin devamında bu sorunun cevabını gelin birlikte somut stratejilerle adım adım arayalım. Başarıya ulaşmanın ilk kuralı başarısızlığa giden yolları bilmektir. Yani her şey o yola döşenmiş görünmez mayınları tanımaktan geçiyor. Şimdi gelin yeni liderlerin kariyerini daha başlamadan bitirebilen bu yaygın tuzaklara bir göz atalım. Yeni bir role adım atmak gerçekten de bir mayın tarlasında yürümek gibi olabilir. Her adımda bir risk var. Ama iyi haber şu ki bu mayınlar rastgele dağılmamış. Nerede oldukları gayet iyi biliniyor. Yani doğru haritayı elinize alırsanız bu tarladan tek bir çizik bile almadan geçmeniz işten bile değil. Peki bu mayınların en tehlikelileri hangileri? Genelde aynıdır. Şirketin yazılı olmayan kurallarını, yani kültürünü okuyamamak, doğru insanlarla, yani kilit paydaşlarla ittifak kuramamak ve belki de en önemlisi ekibi bir araya getirip hızlıca somut sonuçlar üretememek. Bunlar öyle tuzaklar ki en parlak liderleri bile tökezletebilir. Peki bu mayınlardan nasıl kaçınacağız? İşte burada oyunun kuralını değiştiren bir fikir devreye giriyor. Zafer savaş başlamadan kazanılır. Ne demek bu? Yani en kritik hazırlık, siz daha ofise adımınızı bile atmadan o belirsiz başlangıç dönemi dediğimiz arada yapılıyor. Unutmayın, başarı ilk günden önce başlar. Slayttaki bu kayak benzetmesi durumu harika özetliyor aslında. Düşünün, eğer sadece ayağınızın altındaki tepeciye odaklanırsanız bir sonraki sizi kesinlikle devirir. Usta bir kayakçı gibi yapmak lazım. İleriye, birkaç tepe ötesine bakmak lazım. Asıl zafer resmi başlangıçtan çok önce yapılan bu hazırlıkta gizli. Bu üç adımı basit bir ödev yapma olarak görmeyin sakın. Bu çok daha fazlası. Bu, proaktif bir şekilde başarı için zemin hazırlamak demek. Doğru insanlarla önceden bağ kurmak, bilgi toplamak ve siz daha koltuğunuza bile oturmadan oyun planınızı şekillendirmek demek. Şimdi gelelim benim en sevdiğim kısımlardan birine. Bu tablo akıllıca hazırlanma fikrinin ne kadar somut ve güçlü olabileceğini gösteriyor. Mesele size sorulan soruyu duymak değil, o sorunun arkasındaki asıl soruyu duymak. Bunu başardığınız an işte o an kontrolü elinize alıyorsunuz. Mesela biri size bana kendinizden bahsedin dediğinde aslında şunu soruyordur: bu işi yapabilecek misin? İşte o zaman cevabınızın odağı bir anda netleşiyor. Güçlü yönleriniz.
Ve işte o büyük gün geldi çattı. Resmi olarak işe başladınız. Şunu sakın unutmayın. O andan itibaren yaptığınız her şeyin, söylediğiniz her kelimenin devasa bir sembolik anlamı var. Herkes sizi izliyor. Attığınız her adım, liderlik tarzınız ve öncelikleriniz hakkında net birer mesaj gönderiyor.
Yaptıklarınız kadar yapmadıklarınız da bir şeyler söyler. Kaynakta çok güzel bir örnek var bununla ilgili. Yeni bir lider ilk 10 gününü ofiste ekibiyle toplantı yaparak geçirmek yerine sahaya inip müşterileri dinleyerek geçiriyor. Bakın, tek bir hareketle süslü laflara hiç gerek kalmadan tüm şirkete mesajı veriyor. Benim önceliğim müşteri.
Bu tablo ilk günün adeta bir turnusol kağıdı gibi. Ne yapmalı, ne yapmamalı. Mesaj çok net. Enerjinizi içe dönük, yani ofis dekorasyonu gibi şeylere değil, dışa dönük, yani insanlara ve müşterilere yöneltin. Geçmişten bahsetmek yerine geleceği dinleyin. İşte bu küçük ama bilinçli seçimler sizin kim olduğunuzu herkesten önce anlatacaktır. Şimdi çok önemli bir kavrama geliyoruz. Acil hedef. Bu, dağınık bir kalabalığı tek bir yumruk haline getiren o birleştirici amaçtır. Herkesi aynı yöne koşturan, o departman duvarlarını yani siloları anlamsız kılan o tek net hedef. Eğer bu hedef yoksa herkes kendi küçük krallığında farklı bir şarkı söylemeye devam eder. Bu kadar basit.
Bir misyonun illa sıkıcı ve soyut bir duvar yazısı olması gerekmediğini en iyi bu örnek gösteriyor sanırım. Atılgan gemisinin görevi. Bu bir acil hedefin ne kadar net, akılda kalıcı ve en önemlisi insanı harekete geçirecek kadar ilham verici olabileceğinin canlı kanıtı. Herkes bu cümlenin ne anlama geldiğini anlar ve heyecanlanır, değil mi?
Tamam, o ilham verici hedefi belirlediniz. Harika. Ama şimdi laf değil, iş üretme zamanı. Stratejiyi eyleme, vizyonu sonuca dönüştürme vakti. İşte tam bu noktada erken kazanımlar devreye giriyor. Bunlar sizin yeni dünyadaki ilk zaferleriniz ve güvenilirliğinizin en somut kanıtı olacak. Bir düşünün, yöneticinize yeni lider nasıl gidiyor diye sorduklarında hangi cevabı vermesini istersiniz? Bir yanda harika biri, potansiyeli yüksek gibi soyut laflar, diğer yandaysa dur sana neler başardığını bir anlatayım gibi somut başarılar. İşte erken kazanımlar, hakkınızdaki o soyut iyi niyet cümlelerini anlatılmaya değer somut başarı hikayelerine dönüştüren şeydir. Peki, doğru erken kazanım projesini nasıl seçeceksiniz? İşte bu liste size adeta bir kontrol listesi sunuyor. Anahtar kelimelerimiz şunlar. Paydaşlar için önemli olmalı, görünür olmalı, hızlı olmalı ve en kritiği ekibin sahiplenebileceği bir zafer olmalı. Amaç ne? Küçük ama sembolik değeri yüksek bir başarıyla o ilk momentumu başlatmak.
Ve sakın unutmayın, belki de tüm bu sürecin en önemli kuralı bu. Bu zafer sizin değil, ekibin zaferi olmalı. Sizin rolünüz sahneye çıkıp alkış toplamak değil. Sizin rolünüz sahneyi kurup ışıkları ekibinizin üzerine tutmaktır. Çünkü başarıyı paylaştığınızda o başarıdan doğan enerji ve momentum katlanarak artar.
Peki tüm bu planın, bu 100 günlük yolculuğun kalbinde yatan ana felsefe ne? Bütün bu adımları birbirine bağlayan o tek, büyük fikir nedir? Gelin şimdi her şeyi özetleyen o sonuca doğru gidelim.
İşte her şeyin özü bu cümlede saklı. Gerçek liderlik, ben ne kadar başarılıyım demek değildir. Ekibimin başarılı olması için ne yapabilirim diye sormaktır. Spot ışığını kendinizden alıp ekibinizin üzerine çevirdiğiniz an, işte o an bir yönetici olmaktan çıkıp gerçek bir lider olmaya başlarsınız.
Lao Tzu'nun bu sözü her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, büyük lider az konuşur. Her şey bittiğinde insanlar bunu biz kendimiz yaptık der. En büyük liderler iş bittiğinde arkalarında bunu biz kendimiz başardık diyen bir ekip bırakırlar. Zaferin kahramanı kendileri olmazlar, zaferin mimarı olurlar. Amaç sizin parlamanız değil, ekibinizin yıldızlaşmasını sağlamaktır.
Ve bu analizi zihninizde dönüp duracak o son soruyla bitirelim istiyorum. 101. gün geldiğinde ekibiniz geriye dönüp baktığında neyi anlatacak? Yeni liderimiz geldi ve harika şeyler yaptı mı diyecekler, yoksa biz birlikte inanılmaz şeyler başardık mı diyecekler? Unutmayın, sizin mirasınız bu iki cümleden hangisini inşa ettiğinizde gizli.